Peygamber Efendimizin ahlakı. Müslümanların her konuda örnek alacakları insan Peygamber Efendimiz'dir. Allahü Teala Kur'an'da Allah'ın Resulü'nde sizin için uyulması gereken güzel örnek vardır buyuruyor. Peygamberimiz ahlakını, alışkanlığını, huyunu, yaşantısını Kur'an'dan almış, bütün güzel davranışları kendisinde toplamıştır. Hazreti Ayşe, onun ahlakı Kur'an idi demiştir. Peygamberimiz her işini düzenli yapardı. Dinlenmek için vakit ayırdığı gibi, ibadet için de vakit ayırırdı. Kendisi az yer, az içer ve az uyurdu. Gereksiz yere konuşmaktan da hoşlanmazdı. Peygamberimiz her işini kendisi yapar, başkalarına yük olmaktan çekinirdi. Herkes gibi yaşamayı sever, ayrıcalıklı olmayı istemezdi. Peygamberimiz her şeyin sadesini ve temizini severdi. Üstünü başını, elbiselerini, çevresini temiz tutar, herkese temiz olmalarını tavsiye ederdi. Her zaman dişlerini fırçalardı. Güzel kokular kullanmayı severdi. Peygamberimiz çocukluktan itibaren doğruluktan ayrılmamış ve hiç yalan söylememiştir. Gençlik döneminde bile Muhammedül Emin, güvenilir Muhammed diye çağrılırdı. Söz verdiği zaman sözünü yerine getirirdi. Peygamberimiz Allah'ı çok sever, her an onu hatırlar ve ibadet etmekten büyük mutluluk duyardı. Peygamberimiz Allah'a son derece güvenir, kendisini başarıya ulaştıracağına inanır ve bunun için Allah'a dua ederdi.
Peygamberimiz çok cesaretliydi. İnsanları İslam'a çağırırken tek kişiydi. Bu esnada büyük tehlikelerle karşılaştı. Düşmanları onu öldürmek ve İslam'ın yayılmasını önlemek için çok planlar yaptılar. Ama o ümitsizliğe kapılmadı ve sabırla görevine devam etti. Peygamberimiz örnek bir aile reisiydi. Hanımlarına karşı çok nazik, çocuklarına karşı da çok şefkatliydi. Ev işlerinde hanımlarına yardım eder, elbiselerini kendi eliyle yamar, ayakkabılarını tamir eder ve evini süpürürdü. Peygamberimiz çocukları çok severdi. Onları kucağına alıp okşar, sevgi ve şefkatle öperdi. Onları nerede görürse selam verir, onlarla konuşur ve şakalaşırdı. Peygamberimizin kalbi şefkat, merhamet ve insan sevgisiyle doluydu. Özellikle kimsesizlere ve fakirlere yakınlık gösterir, onların dertlerini dinler ve elinden geldiği kadar onlara yardım ederdi. Hastaları ziyaret eder, onların hal ve hatırlarını sorardı. Peygamberimiz insanların en cömertiydi. Kendisinden bir şey isteyeni boş çevirmez, eline ne geçerse ihtiyacı olanlara dağıtır, ben dağıtıcıyım, veren Allah'tır derdi. Bununla beraber dilenciliği sevmez, dilenenlere bundan kurtulmaları için çalışma yollarını gösterirdi. Peygamberimiz güler yüzlü, hoşgörülü, yumuşak huylu ve son derece nazik idi. Kaba ve kırıcı değildi. O, hayatı boyunca kimseye kötü söz söylememiş, kırıcı bir davranışta bulunmamış, kimseyi azarlamamış ve dövmemiştir. Dargın durmayı da yasaklamıştır.
Peygamberimiz alçak gönüllüydi. Asla büyüklük taslamaz, bir yere gittiği zaman kendisi için ayağa kalkılmasını ve elinin öpülmesini istemezdi. Ayrıca insanların aşırı derecede kendisini övmesine izin vermezdi. Peygamberimiz misafirperver idi. O misafirlerini en iyi şekilde ağırlar, onlara bizzat kendisi hizmet ederdi. Müslüman olmayan misafirlere de aynı şekilde davranırdı. Yaşlılara ve büyüklere her zaman saygı duyar, onlardan yardımını esirgemezdi. Onlara selam verirdi. Sadece insanlara değil, hayvanlara karşı da iyi davranılmasını isterdi.